Öldü. Öldü o da. Attı hemen. Abi. Silim. <laughs> Olaya gel. Olaya gel. Olaya gel. <laughs> Abi olaya gel. Of, of. <laughs> Açayım mı TSS'si ister misiniz? Oğlum şaka mı bu? Açayım mı TSS'sini? Konuşmak ister misiniz? Tamam. Abi şaka mı bu? Öyle bir şey olursa var ya, helal olsun Entity Game'lerin. Helal olsun yani. Evet, karşı tarafta ban yenmiş. Evet, yok yok. Kesinlikle yok. O çar gitti. Of, of. Gel yayına gel. Yok. Mage'in hesabı. <laughs> Abi ben bir su içip geliyorum buna. Yani. Geçmiş olsun arkadaşlar. Evet. Aynen öyle. Ayarlanır ayarlanır. Rakip Mage'nin abi. Rakip Mage'nin şeyi. ID'si.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben sizin sesinizi de açayım. Öncelikli olarak şöyle söyleyeyim. Karşı tarafın MC ile alakalı herkesle beraber hem size açıklama yapalım hem de chat'tekilere hem Cem'in chat'tekilere alsın. Cem <laughs> Aç sen de sesi istersen Cem.
Açtım sesi. Eyvallah abi.
Arkadaşlar karşı tarafın MC Fero Başkan cezai işlem uygulanmış. Sanıyorum ki
Sınırsız.
şu anda sınırı yok ama bu sınırsız mıdır değil midir bilemeyiz bunu. Bu bilgimiz yok yani bununla alakalı.
GM inisiyatifi.
Yorum yapma, dinle lan. Ya ne çok konuşuyor bu Cem ya.
Dinliyorum abi.
Arkadaşlar bu tarz şeylerde hafta sonunda genelde bu tarz işlemler yapıldığında genelde buraya süre yazılmaz. Süreler zaten elle girilir. Muhtemelen pazartesi günü GM grubu bu konuda bir süre yazacaktır. Ban yeme sebebi muhtemelen arkadan yememe diye tabir ettiğimiz programda, yani makrodan dolayı diyelim. Program demeyelim de. Aslında belki bu tarafta da vardır, bilemeyiz ama yoktur, onu da bilemem. Ben burada bir ithamda bulunamam. Ama şu anda bugünlük VS'yi iptal ediyoruz. Gelen arkadaşlar, emek veren arkadaşların hepsi eline sağlık. Zaten 3 off günü biliyorsunuz Apo. Zaten bunları konuştuk. 3 off günü süre var arkadaşların. Bugünü off günü olarak saymayız. Zaten VS atıldı. Dengeli olarak bitiririz. 3 günden fazla olursa da zaten VS hükmen eğer mage karakter dizilmezse, yeni bir mage karakter dizilmezse hükmen Nobody galibiyetiyle biter. Şimdi biz şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar chatten şunu yazıyor. Arkadaşlar zaten arkadan yememe yasak. Slide da yasak. Biz zaten yasak değil demedik. Oyunun kuralları içerisinde yasak olan bir şeyi bizim serbest bırakma ihtimalimiz var mı? Bizim böyle bir VS organize edeceğiz. Beyler bunlar serbest diyeceğiz. Adamlar reportlayacak. Yayından reportlayacak. Ki zaten Cem'in yayınından full artı full HD yayın var. Değil mi Cem? Yani illa ki sende görünüyordur yani.
Aynen abi. Çok gözüküyor, çok.
Bu tabloda Nobody grubu reportlamasa bile oyunu izleyen arkadaşlar klip alıp reportlar yani. Bu çok normal. Ki
Dünden beri çok söylendi, evet.
değil mi o zaman yani illaki bahsi geçmiştir.
Evet. Benim yayında da bugün gün boyunca sürekli şey söylendi.
Ben VS başında reportladım zaten.
Yani biz aldık, şey yaptık.
Hakan abi bir şey soracağım. Bugünkü VS iptal mi yoksa hükmen olarak biz mi kazandık?
Erdem onu normalde bugün zaten VS neredeyse 3 ya da 4 SC atıldı. Skor olarak da karşı tarafın üstün olduğu bir VS. Zaten ban 3 günse 3 gün sonrası açıldığında devam eder.
Şimdi gün olarak şöyleydi. 3 gün diyor şimdi. Bugün sayılmıyor. Pazardan bu adam salı günü gelmesi lazım değil mi?
Arkadaşlar zaten eğer 3 günse bugün birinci ban günü olur. Tamam mı? Pazartesi ikinci gün olur. Salı üçüncü gün olur. Yani çarşamba günü oynayabilir vaziyete alır. Sıkıntı yok. Eğer bir haftaysa bugünü saysak da bir şey değişmiyor. Anladınız mı? 4 gün ban yok yani.
Bugünkü skor kime peki yazılıyor?
Bugün skor yazmıyorum. Bugün
Ha,
Bugün
adamların önde olduğu.
o atılmamış gibi oluyor o zaman.
skor
Aynen bugünü berabere bitiriyoruz. Saymıyoruz. Devamındaki 3 gün 3 off günde Eğer arkadaşlar açılmazsa zaten sayılmasının da bir önemi yok. Tuncay demek istediğimi anladın mı? 3 günse zaten o atacak VS'sini.
Aynen anladım, ben çok iyi anladım.
Bir haftaysa zaten sana saysam da ona saysam da fark etmiyor. Zaten oynayamayacak. Anladın mı demek istediğimi? Bir anlamı yok yani.
Bugün çok keyifli VS vardı ortada ya.
Ben de hakikaten evet bugün hakikaten çok keyifliydi.
Keşke bitmeseydi.
Bayağı kafa kafaya geçiyordu. NP'ler de çok dengeliydi. Tabii Cem Varıyor arkadaşlar daha net açıklar. Belki DB'ler için ya da buffer'lar için çok keyifli olmayabilir abi. Sürekli target'talar ama Warrior'lar bence bayağı keyif almıştır VS'den. Cem?
Gayet güzeldi abi bugünkü VS. Biz moral olarak çok iyi hazırlandık bugün.
Değil mi? Evet.
Haricinde ekstra hiçbir şey değişmedi. Sadece kendimizi iyi hazırladık.
Abi bilmiyorum ya. Sex Fighter hiç farkı mı acaba?
<laughs>
Ha, olabilir, bilmiyorum.
<laughs> Neyse.
O da olabilir sanki, değil mi?
Evet. Elinize emeğinize sağlık arkadaşlar. İlla ki gerginlikler olmuştur. İki taraf için de bu tarz ithamlar zaten söz konusu Ozan. Yani aynı şey sizin mage için de karşı taraf söylüyor ama burada GM inisiyatifi. Biz denedik arkadaşlar ilk günden itibaren. Biz GM değiliz. Hak GG ne anlatayım ya? Nobody
Ya sen çete çok fazla bakma Hakan.
GG mi?
Zaten öncelik o.
Anlamadım ki Ozan neyin hak GG'si? Arkadaşlar bakın.
Ya orada hep bir şeyler yazıyorlar.
Skor nobody'nin, tamam mı? Skor nobody'nin desem 1-1 yani ne değişecek ki? 1-1 olacak, tamam mı? Hani nobody'nin olsa ne olacak? Bir şey değişmeyecek.
Peki
Tamam.
Ya şimdi hak
illegal program olduğu için ve bu kanıtlandığı için dünü de iptal etmedik mi abi bir yandan?
Yok yok öyle bir şey yok. Abi şimdi ya şimdi beni Cem şimdi beni konuşturma.
ya onu yapamaz da şöyle bir şey olabilir.
Söylüyordu, onu söylüyor.
Konuşturma beni şimdi.
<laughs> Hükmen lose yazanlar var. Dedim onu bir söyleyeyim.
Ya şimdi şey olabilir
Biz zaten abi hükmenlik bir şey yok
Ne derseniz o.
belki.
ya biz.
Arkadaşlar bakın şimdi bu tarz üst seviye VS'lerde Magelerin o tarz yeni gelen kalkan vardı ya Cem, hani onu nerflediler.
Evet.
O tarz bir kalkanı olmadığı sürece, slide olmadığı sürece Mageler ya VS inanılmaz çabuk bitecektir ya da bu tarz şeyler bir şekilde başvurulacaktır. Biz bunun ortaya çıkmasında bayağı büyük emek sarf ettik. Hani bu ileri attırma, varıyorlar kullanıyor diyeceğim. Sürekli pıt pıt tren yapıyorduk, şey yapıyorduk falan filan, lokomotif yapıyorduk hatta.
Evet.
Bunu böyle gözlerin içine vura vura yaptık. Warrior'unkini engellediler ama kişisel olarak oyuncular da kullanabiliyor. Yani bugün diyorum ya, yani Nobody'nin Magis'inin ban yememiş olması arkadaşlar, Nobody'nin Magisi hiç kullanmadığı için değildir belki de. Bilemeyiz.
Elimi bile hiçbir yere atmadım.
Vallahi biz abi kullanmıyoruz.
Düz koy, Allah ne verse vuruyorlardı bana.
O Hakan abi o rakip buffer da yapıyor da onu da reportladık zaten. Bir sürü sahnesini aldık.
Buffer'ı da ban yiyecek. Buffer'ı da ban yiyecek.
Onu da attık zaten.
Abi ben o tabii ki sizin inisiyatifinizdir arkadaşlar. Herkes birbirini reportlayabilir. Zaten biz ilk günden beri bunu söylüyorduk. Yani soranlar oluyordu. Diyorduk ki arkadaşlar
Sadece burada savaşmıyoruz. Evet.
yani ya Ozan biliyorsun yani buradaki mücadele, siz bunun önceki RDM meselesinde de aynı şekilde Mage'de değil mi?
Evet.
Orada da bir ban olayı olmuştu.
Tabii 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 tabii.
Bir şeyler olmuştu.
Ya zaten hani şimdi şöyle iki tarafta bence Yiğidi öldür ama hakkını ver. İki taraf da çok güzel oynuyor. Karşı taraf da sağlam. Biz de keza öyleyiz.
Aynen öyle.
Ama sadece bu savaş burada değil. Yani burada attığın 8 vs 8'de bitmiyor. Bunun akşamında VS'leri izliyorsun. Başka türlü nasıl yıpratabilirim? Ya bunlar hep var. Karşı taraf da keza bizim için aynı şeyi düşünmüştür. Gerekli işlemler onlar da yapmışlardır illaki. Biz de yaptık, onlar da yaptı.
Aynen, belki yarınki VS'ye siz gelemeyeceksiniz. Yani atıyorum belki sizin mageniz Allah göstermesin bir hafta ban yiyecek. Adamlar 3 gün sonra VS'ye gelecek, hadi geliyoruz mu diyecek belki.
Evet, kesinlikle.
Bilemeyiz yani.
Ya tabii ki.
<laughs>
Ama ben yiyeceğimizi düşünmüyorum yani.
Bizimkini biz şeye yönlendirdik Hakan. VIP'le şey yönlendirdik.
Sizin mage arkadan
<laughs> Direkt ona gidecek.
<laughs>
yiyormuş, doğru mu? O zaman
Abi her
Yiyor yiyor.
Kullanmıyoruz abi.
yerden yiyor.
siz her yerden yiyor.
Her yerden yiyor.
Biraz o zaman sizin mage'de biraz kaşarlık var anladığım kadarıyla.
Vallahi. <laughs>
Bizim
<laughs> Abi
magede kaşarlık olmaz. Ama bir şey söyleyeyim mi?
üstü başı yırtılmış diye duydum ben.
Gerçek anlamda üzüldüm yani. Niye üzüldüm? Bugünkü VS'yi biz alabilmeyeden çok yüksekti yani. Biz kesmeye geldik de olmadı yani.
Evet. Abi çok güzel VS'ydi. 1-0'dı. NP olarak da çok yakındı. Açıkçası iki tarafın da yani iki tarafa da gidebilirdi VS. Onu söyleyebilirim yani. Hakikaten burada Harekeli ekibini de çok tebrik ediyorum. Eline emeklerine sağlık. Nobody ekibini de çok tebrik ediyorum. Onların da eline emeğine sağlık. Arkadaşlar yani bu oyun içerisinde birçok ekibin kullandığı bir şey. Onu söyleyeyim ben öncelikli olarak. Tabii ki keşke fixlense de kimse kullanamazsa. Gönlümüzden geçen budur. Ama bugün VS'yi burada bitirmek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Nobody ekibini de eline emeğine sağlık diyelim. Çok da uzatmaya gerek yok. Detayını zaten Apo biz kendi aramızda konuşuruz.
Peki
Cem dinliyorum seni.
Hakan abi şey diyebilir miyiz? Arkadan yememe de artık Usko'dan silindi diyebilir miyiz?
Evet, arkadan yememe artık kullanan arkadaşlar yani şunu gösteriyor arkadaşlar. Hafta sonu demeden GM ekibimiz çalışıyor demek ki. Çünkü ben pazar günü çok ban görmedim Cem. Yalan yok şimdi.
Vallahi canlı yayında ben süper.
Genelde aynen canlı. Çünkü ya bayağı büyük kitlelere hitap ediyoruz. Yani bizim yayında da bayağı yüksek rakamlara ulaştık Cem. Sizin yayında da aynı şekilde. Sürekli bütün USKO neredeyse buralarda. Demek ki GM grubu da takip ediyormuş.
Evet.
Arkadaşlar da incelemelerini yapmışlardır. Kendilerine göre doğru olanı uygulamışlardır diye tahmin ediyorum. İnşallah hayırlısı olur.